Merhaba arkadaşlar ve mutfağıma hoş geldiniz. Canım arkadaşlar, bugün size bir pizza tarifi sunmak istiyorum. Tabii ki herkes yapmaya bir tarzı vardır. Size bugün kendim tarzımı göstermek istiyorum. Bu pizza hamuru yapmak için ilk önce bir kapta un alırız. Sonra burası 300 gram ısıtılmış suyum var. Bir de üzerine 300 gram süt koyuyorum. Bu şekilde sıvı ılık bir şekilde getiriyorum. Una üzerine alıyoruz. Şimdi arkadaşlar maya koyuyoruz. Burası benim 25 gram yaş mayam var. 2 çay kaşığı tuz. Ve burası arkadaşlar 1 çay kaşığı kabartma toz unla birlikte karıştırdım. Bunu üzerine alıyoruz. Benim yapmaya tarzım budur. Daha yumuşak oluyor hamuru. Yani pizzanın altını böyle sert olmuyor. Yumuşacık oluyor. Ve buna aldığı kadar un. Arkadaşlar işte hamurumuzu masaya aldık. Burası bir 8-10 dakika yoğuracağız. Güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar. İşte hamurumuz kıvamını böyle yavaş yavaş alıyor. 1-2 dakika daha ve tamamdır. Evet arkadaşlar. İşte hamurumuz çok sert değil ama elimize de yapışmıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız farkındaysanız? Hamuru içinde bir kaşık yağ koymadık. Şimdi ilave ediyoruz. Ve bunu çok güzel bir şekilde içiriyoruz. Evet arkadaşlar. İşte yağı da içeriye böyle. Hamuru böyle. Şimdi dinlenmesine 45-50 dakika alıyoruz. Evet arkadaşlar. Hamurumuz oldu. Şimdi bunu porsiyonluk böyle yaparak Şimdi dinlenmesine 5 dakika bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, işte bu sucuk tarzım var. Dana sucuğudur. İşte bunlardan iki tane kullanacağım. İşte bunları incecik böyle kesiyoruz. Biraz da coşkun sucuğu da koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu arkadaşlar, benim yapmaya tarzım, ben bu hamuru şimdi birkaç böyle delik açarak ve 3-4 dakika için fırına veriyorum. 165 derecede. Bakın arkadaşlar, hala yumuşaktır ama 3 dakika fırında durdu. Ne zaman domates sosu koyuyorsam altını çiğ kalmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi burası domatesleri böyle kızarttım. Böyle bir sosu yaptım. Şimdi bundan bir kepçe pizzamızı üzerine böyle alıp ondan sonra arkadaşlar birazcık bu sosislerden, birazcık hindi salaminden bol böyle koyalım. Çünkü kendimiz için yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tane zeytin şuradan buradan atıyoruz. Ve şimdi kaşar. Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz dağ keki, azıcık bir şey buna koyuyorum. Öbürüne reyhan koyacağım. Ve hakiki zeytinyağından incecik böyle bir ip kadar ince biraz böyle gezdiriyorum. Bu kadar. Ve şimdi biraz kızarınca, üstünü böyle kızarıncaya kadar fırına veriyoruz. 170 derecede.
Fırına veriyoruz. 170 derecede. Arkadaşlar, şu pizzayı balıklı yapmaya düşündüm. Bunu yapmak için işte salsamızı buraya aldık. Şimdi balığı buraya alıyoruz. Eğer siz balığı sevmiyorsanız yapmayacaksınız. Başka bir türlü yaparsınız. Burası birazcık soğan. Ben böyle ağır ateşte kavurdum. Birkaç tane zeytin. Bir de şimdi beyaz peynir koyuyoruz. Birkaç böyle sivri biber koyuyoruz. Ve fırına alıyoruz. Tabii ki biraz böyle kekik ve birazcık yağ. İsterseniz karabiber de katabilirsiniz. Arkadaşlar bakın pizzamızı nasıl güzel bir şeymiş. Bakın arkadaşlar, pizzamız böyle bir şeydir. Benim yapmaya tarzım budur. İnşallah beğendinizdir. Arkadaşlar, eğer bu tarifi yaparsanız ve beğeniyorsanız bana bir like atmaya unutmayın. Tekrar görüşünceye dek her şeyi gönlünce olsun. Eviniz bereketli olsun. Sevdikleriniz daima yanınıza olsun. Ve günü birinde benim kanalıma abone olmaya karar verirseniz şimdiden çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar tekrar görüşünceye dek hoşça kalın ve afiyet olsun.